Benim Cumhuriyetim, benim Atatürk'üm. Cumhuriyet. Cumhuriyet nedir? İnsana hür olma yetkisini sağlayan en değerli hazinedir. Özgünlüktür bir kere o. Bunu sağlayan son donatan ilkelerdir. İlkeler insana yaşadığı hayat boyu kılavuzluk eden önemli dayanaklar, tutkulardır esasında. Kendi ilkelerinden şaşmayarak sahip olduğu yenilikçi düşünce yapısı sayesinde de atamız 29 Ekim 1923'te bu değerli hazineyi bizlere ilan etmiştir. Olaylara karşı hiçbir zaman tek taraflı bir bakış açısı olmayışı ve öğrenmeye açık oluşu ile kendini ve milletini ileriye taşımayı hedeflemiştir. Her deneyiminde ve davranışında akılcı davranmış, çağdaş bir düşünceyle ve milli duygularıyla hareket etmiştir. Atatürk'ün sahip olduğu başlıca ilkelerinden biri milliyetçi duygusuydu. Osmanlı'nın hakim olduğu zamanlarda imparatorluk halkını meydana getiren Türk'ten başka uluslara, yanlış bir din anlayışıyla Araplara, sarayın ordu ve devlet ileri gelenleri arasında bulunan ırktaşların etkisiyle Arnavutlara özel bir değer veriliyorken, memleketin sahibi ve devletin kurucusu olan biz Türkler ikinci planda gelen önemsiz halk yığınları sayılıyordu. Atatürk sahip olduğu milliyetçi duygu ve bir yandan da halkçılık düşüncesiyle ulusal bağımsızlığına kavuşmuş bir devlet ve öz değere önem veren bir yapılanma hedefine sahip bir liderdi. Bundan yola çıkarak Cumhuriyeti ilan etmesiyle milletimizin kendine olan saygısı ve güveninin artmasının ardından artık kendi ülkesinde çok daha fazla değer gören bir millet olmamızı sağlayacak yönetim şeklini bizlerle buluşturmuştur. Ulusal egemenliğimize kesin ve tam olarak ulaşabilmemiz için çağdaş bir devlet olma yönünde saltanatı ve halifeliği kaldırarak büyük bir adım daha atmıştır. Bu da beraberinde laikliği getirmiştir. Din ve devlet işlerinin ayrılması gerektiğini düşünerek laikliği bu ülkeye kavuşturmuştur. Osmanlı dönemindeki yargı ve devlet yönetiminde kısmen kendini göstermeye başlamış olan laikliğin bu millete kazandırılması sayesinde belki bugün dinsel görüşlerden bağımsız bir eğitim sistemi sürmektedir. Belki bugün bu yüzden insanların dinsel özgürlüğe sahip olduğunu söyleyebiliriz. Gel gelelim Ulu Önderimizin yaptığı inkılaplarla bizlere, bu millete kazandırmış olduğu yeniliklere. Osmanlı'da kadına her ne kadar önem verilmiş olsa da erkek ve kadını eşit hale getiren bir yasa olmamıştır. 17 Şubat 1926'da Türk Medeni Kanunu'nun kabulü ve daha sonrasında da kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanınması ile kadın ve erkeğin eşitliği hukuk önünde de tanınır hale gelmiştir. Öte yandan sosyal yaşamda toplumumuzun şu anda daha modern bir görünüme sahip olmasında da Atatürk'ün çıkarmış olduğu şapka kanununun büyük bir etkisi vardır.
En çok çığır açan ve ses getiren inkılaplardan birisi de eğitim ve kültür alanındakilerdir. Şu an yürürlükte olan eğitim sistemimizin esaslı ve sistemli bir yol izlemesi Tevhidi Tedrisat Kanunu'yla bütün öğretim kurumlarının bugünkü Milli Eğitim Bakanlığı olan o zamanın Maarif Bakanlığı'na bağlanması ve yeni harflerin kabulü gibi önemli olaylar çerçevesinde oluşmasına dayanmaktadır. Yaşanan bu önemli faaliyetler de Türkiye'de daha aydın bir toplum yaratmanın kapılarını aralamıştır. Atatürk, kararlılığı ve ilkelerine olan bağlılığı ile hunharca zorluğun üstesinden gelerek içinde bulunduğu toplumu alışılmışın dışına çıkarmayı başarmışken onun izini sürmek de bizlere düşendir. İşte bu sebepten ilke, insanoğlunun içinde her zaman yeşermesi gereken bir filizdir artık. Gelişen inkılaplar doğrultusunda atamız pozitif bilimleri de bu topluma kazandırmayı başarmıştır. Kendisi öncelikle bilim ve eğitim dili olarak bilimsel bir dil olmaya elverişli olan Türkçeyi seçmiş, bilimsel terimleri halkın konuştuğu dil ile özdeşleştirmiştir. Bunu desteklemek için Türk Dil Kurumu'nu kurmuştur. Bunun ardından ilk olarak Türkçe ile başlayan ve daha sonradan matematik, tıp, sosyal bilimler, psikoloji gibi daha birçok alanla devam eden bir gelişim ve aydınlanma çağı içerisine girilmiştir. Bütün bunlarla birlikte sanat, spor ve benzeri alanlarda da ön plana çıkmıştır elbette. Bugünün aydınları da bizlere kazandırılan bu bilimlerin gelişmesinde büyük çabalar sarf etmiş ve etmekte olan insanlardır. Türkiye'nin ilk Sağlık Bakanı olan, aynı zamanda da Atatürk'le birlikte Samsun'a çıkan 4 hekimden biri olan Refik Saydam bu önemli kişiliklerden biridir mesela. Kurtuluş Savaşı zamanında görülen birçok hastalığın aşısı üzerine çalışmalar yürütmüştür. Tifo, tifüs, dizanteri, veba ve kolera gibi üzerinde yaptığı çalışmalar dünya tıp literatürüne girmiştir. Atatürk ile milli mücadeleye katılmasıyla mecliste de görev almıştır. Hipokrat'tan bu yana kesin olarak tanımlanamayan, bugün adına Behçet dediğimiz hastalığın tanısını ortaya koyan Hulusi Behçet'in de dönemin önde gelen hekimlerinden biri olduğunu söyleyebiliriz. Cumhuriyet'in getirdiği kadın erkek eşitliği fikri sayesinde Türk kadınları bundan güç ve özgüven kazanmıştır. Bilimde Türk kadınından bahsedilince aklımıza gelebilecek isimlerden biri Ferya Özel'dir. Tarihin ilk kara delik fotoğrafını çeken ekipte yer almıştır ve NASA Astrofizik Komitesi Başkanı olarak görev yapmaktadır. Atatürk'ün manevi kızı olan tarihçi Afet İnan da bu isimler arasındadır. Cumhuriyet'in ilanı ardından kurulan Türk Tarih Kurumu'nun kuruluş ve açılışında rol üstlenmiştir. Türkiye'de yetişen ilk sosyal bilimcilerden ve öğretmenlerden birisi olmuştur. İnan'ın dışında Türk Tarih Kurumu'nun kurulmasının bugün bize kazandırdığı Türk Tarih Profesörü Halil İnalcık'ı da anmadan geçmek olmaz.
Yalnızca 10 saniyede cilt kanserini teşhis eden bir sensör geliştirmek mi? Evet, kendisinin adı Canan Dağdeviren. Ünlü fizik mühendisi ve mucit olan bilim kadını cilt kanserini tespit eden giyilebilir kalp çipini icat etmiştir. Atatürk'ün silah arkadaşlarından Tümgeneral Mehmet Zihni Toydemir'in kızı olarak dünyaya gelen gökbilimci Hatice Nüzhet Gökdoğan'ın Türk Kadınlar Derneği ve Türk Matematik Derneği'ni kurmasının ardından Türkiye'nin ilk kadın dekanı olarak atanmıştır. Halide Edip Adıvar ise ülkemiz edebiyatının en güçlü eserlerini veren ilk yazarlar arasında yer alır. Kurtuluş mücadelesinde büyük bir rol üstlenmiştir. Balkan Savaşı'nda hastanelerde görev yapmıştır. Milli mücadele döneminin öncüleri arasında yer alarak Cumhuriyet'in ilanına katkıları olan büyük bir kişiliktir. Müzik alanında Atatürk'ün de severek dinlediği Münir Nurettin Selçuk, Cumhuriyet döneminde Türk musikisini tanıtan isimlerden olmuştur. Spora değinecek olursak da ülkemizde sporun belirli bir merkeze bağlanması ve spor branşlarının federasyonlar altında toplanması da Cumhuriyet dönemi ile başlamıştır. Neticeye bakarsak, bahsi geçen bunca aydının yaptıkları özünde atamızın ilkeleri doğrultusunda bizlere hediye ettiği Cumhuriyet'in eseridir. İşte bu yüzden benim Cumhuriyetim, benim Atatürk'üm. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.